Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda on beş Eylül iki bin yirmi ikide başlayan burslardan bahsedeceğiz. Hangi burslar başvuru alacak? Başvuru şartları nelerdir? Nasıl başvuru yapılacak? Bunlara tek tek bakacağız. Ayrıca bu videoyla Ekim ayında ödemesi yapılacak öğrenci işlerim nokta com bursuna da başvuru yapabileceksiniz. Başvuru için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve açıklamalar kısmındaki şartlara göz atmayı aman unutmayın. Anlatacağım diğer burslar hakkında ayrıntılı bilgileri açıklamalar kısmındaki burs tam liste linkinden bulabileceksiniz. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Haydi başlayalım. Uluslararası Ticaret Ağı Derneği yani UTRADER yılda iki defa Ocak ve Eylül'de burs başvurusu alıyor. Bu dönem burs başvurusu on beş Eylül otuz Eylül arasında yapılacak. Burs miktarı lisans ve öncesi eğitim basamakları için yedi yüz T L, yüksek lisans için bin T L, doktora için bin beş yüz T L. Başta uluslararası ticaretle ilgili alanlardaki üniversite öğrencileri olmak üzere tüm eğitim seviyelerindeki öğrenciler bursa başvurabiliyor. Başvurularda genel not ortalamasının yüz üzerinden en az elli, dört üzerinden en az iki olması gerekli. Yeni kayıt ve hazırlık sınıfı öğrencilerinde not ortalaması şartı aranmıyor. Devlet üniversiteleri ve özel üniversitelerin yüzde yüz burslu bölümlerinde okuyan öğrencilerden başvuru alınıyor. Başka bir kurumdan burs alıyorsanız boşuna başvurmayın çünkü vermiyorlar. K Y K kredisi alanlar başvurabiliyor. UTRADER burs sonuçlarının açıklanmasıyla adayların istenen belgeleri göndermeleri gerekiyor. Belgeler arasında bir de taahhütname var. Taahhütnamede okul bitip çalışmaya başladıktan sonra bir başka öğrenciye burs verme niyetinizi beyan etmeniz isteniyor. Ama bu zorunlu bir şart olarak belirtilmemiş. Yani vermek zorunda değilsiniz, bilginiz olsun. Mustafa Hasanoğlu Vakfı burs başvurusu da on beş Eylül'de başlıyor. Devlet üniversitelerinin birinci öğretim lisans bölümlerinde okuyan arkadaşlar başvurabiliyor. Başka bir kurumdan burs alıyorsanız bu bursa da başvuru yapabiliyorsunuz. Başvurular internet üzerinden online olarak yapılıyor. Ayrıca not ortalamanızın dörtlük sistemde en az iki buçuk, yüzlük sistemde en az yetmiş olması isteniyor. Yabancı uyruklu öğrencilerde eğer T C kimlik numaraları varsa burs başvurusu yapabilecekler. Son başvuru tarihi beş Ekim iki bin yirmi iki. Ayrıntılı bilgilere açıklamalar kısmındaki burs tam liste linkinden ulaşabileceksiniz. Aşağı bıraktım. İbrahim Bodur K S V burs başvuruları on beş Eylül'de başlıyor. Lisans, ön lisans öğrencileriyle birlikte meslek ve endüstri meslek lisesi öğrencileri de başvuru yapabiliyor. Ama üniversite ve bölüm şartları var. Lisans bursuna başvuracaklar için dört üzerinden en az iki buçuk, yüz üzerinden en az altmış not ortalaması ve bir üst sınıfa geçmiş olmak şartı var.
Ama not ortalaması uygun olsa bile üçten fazla başarısız dersiniz varsa boşuna başvurmayın. Hangi bölüm ve üniversitelere burs verileceği hakkında ayrıntılı bilgi sitemizde. Linki aşağıda açıklamalar kısmında. Endüstri Meslek Lisesi ara sınıflar için alttan dersi bulunmamak şartı aranıyor. Son başvuru tarihi on Ekim iki bin yirmi iki. Burs hakkında ayrıntılı bilgiye açıklamalar kısmına bıraktığım burs tam liste linkinden ulaşabileceksiniz. A N K yani Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu Vakfı bursu her sene Kasım-Haziran ayları arasında sekiz ay boyunca ödeniyor. Başvurular on beş Eylül'de başlıyor. Burs başvuru şartlarında herhangi bir üniversite bölüm ya da not ortalaması şartı aranmıyor. Başarılı olmak, disiplin cezası almamış olmak, maddi imkanları yetersiz olmak, sabıka kaydı olmamak gibi şartlar sıralanmış. Burs başvuruları internetten form doldurulmasıyla gerçekleşiyor. Burs başvuru sonuçlarını vakfın internet sitesinde T C kimlik No ile sorgulayarak öğrenebiliyorsunuz. Son başvuru tarihi otuz Eylül iki bin yirmi iki. Bir de K Y K bursu hakkında ayrıntılı bir video yaptık sizler için. Sorduğunuz ve soracağınız pek çok sorunun cevabını bu videoda bulabileceksiniz. Linki açıklamalar kısmında. Siyasallar Vakfı Ankara Üniversitesi'ni yeni kazanmış ya da ara sınıftaki öncelik Siyasal Bilgiler Fakültesi olmak üzere İktisadi İdari Bilimler ve Hukuk Fakültesi öğrencilerine burs veriyor. Başvuru için ekonomik olarak ihtiyaç sahibi olmak, ara sınıftaki öğrenciler için bölüm derslerinden başarılı olmak, K Y K hariç başka bir kurumdan burs almıyor olmak şartları aranıyor. Başvurular on beş Eylül'de başlıyor. Burs hakkında ayrıntılı bilgiye açıklamalar kısmına bıraktığım burs tam liste linkinden ulaşabilirsiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında kendisi veya ailesi İzmir'de ikamet eden ve burs başvuru koşullarını sağlayan lisans ve ön lisans öğrencilerine karşılıksız burs verecek. Burs miktarı on ay boyunca toplamda dört bin T L. Başvuru şartları: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, on sekiz yirmi beş yaş aralığında olmak, devlet üniversitesinde veya vakıf üniversitelerinde yüzde yüz burslu öğrenim görüyor olmak şeklinde sıralanmış. Başvurular on beş Eylül'de başlıyor. Burs hakkında ayrıntılı bilgiye açıklamalar kısmına bıraktığım burs tam liste linkinden ulaşabileceksiniz. Tekrar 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 sizler için söylüyorum. Öğrenci işlerim nokta com her ay beş farklı öğrenciye tek seferlik iki yüz elli T L burs veriyor. Bunun için her ay burs başvurusu alınıyor. Ekim ayında ödenecek burslar için başvuruyu bu videonun açıklamalar kısmına bıraktığım formu doldurarak ve diğer şartları yerine getirerek yapabilirsiniz. Son başvuru tarihi otuz bir Eylül.
beş asil ve beş yedek aday beş Ekim'de açıklanacak. Asillerden başvurularında belirttikleri şartlarını belgelemeleri istenecek. Aksi halde yedek listeye başvurulacak. on beş Ekim'de tek seferlik burslar hesaplara ödenecek. Ve gelelim burs başvuru şartlarına. Din, dil, etnik köken, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın tüm üniversitelerden ihtiyaç sahibi herkes burstan yararlanabilir. Başka bir kurumdan burs alan öğrenciler burs başvuru formunda belirtmek kaydıyla bursa başvurabilir. Burs başvurusu için bir. Açıklamalar kısmına bıraktığım burs başvuru formunu eksiksiz olarak doldurmalısınız. iki. Burs başvuru formunuzun değerlendirilmesi için tabii ki kanalımıza abone olmalısınız. Ve üç. Bu videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yazmalısınız. Mail ve telefon bilgilerinizi aman ihmal etmeyin çünkü sizinle oradan irtibat kurulacak. Ayrıca durumunuz ile ilgili bilgileri de doğru vermenizi tavsiye ederiz çünkü belgelemeniz istenecek. Özel durumunuz bölümünü doldurmayı unutmayın. Ayrıntılı bilgiler, başvuru formu ve başvuru şartları açıklamalar kısmında arkadaşlar. Formu doldurduktan sonra kanalımıza abone olmayı ve videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yapmayı unutmayın. Aksi halde başvurunuz değerlendirilmez. Başvurularınızı bekliyoruz. Formları patlatalım arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Anlattığımız tüm burslar on beş Eylül'de başlayan ya da başlaması kesinleşmiş burslar arkadaşlar. Yeni ve sürpriz bursları da sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Burs başvuruları için açıklamalar kısmına burs tam liste linkini bıraktım. İnceleyebilirsiniz. Ayrıca K Y K burs hakkında merak edilenlere cevap verdiğimiz video, iki bin yirmi iki güncel burs başvuruları videosu ve sık sorulan sorulara cevap verdiğimiz videonun linkini de açıklamalar kısmına bıraktım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bursları da kaçırmayasınız. Videomuzu sevdiklerinizle paylaşırsanız hem onları hem de bizi çok mutlu edersiniz. Bizimle kalın. Bay bay.